Bazı şarkılar vardır, bir kez dinlersiniz ama ömür boyu sizinle kalır. No Face, No Name, No Number işte tam da böyle bir şarkı. Traffic bu şarkıyı bin dokuz yüz altmış yedide yayımladığında insanın derinliklerine dokunan bir hikaye sundu. Şarkının sözlerinde kimliği belirsiz bir kadını arayan bir adamın öyküsü anlatılır. Ama bu kadın gerçek biri mi yoksa bir hayal mi? Neden bu kadar belirsiz? İşte bu belirsizlik şarkının büyüsü. Şarkının her bir dizesi insanoğlunun en temel duygularından birini anlatır. Kaybolmuşluk. No face, no name, no number. Belki bu bir insanı değil bir anlamı aramaktır. Belki de kendini bulma yolculuğudur. Ve bin dokuz yüz doksan dokuzda Modern Talking bu şarkıyı yeniden canlandırdı. Ama onların versiyonunda bu hikaye bir aşk tutkusuna dönüştü. Love is like the ocean. Sözler bir rüyanın peşinden koşan bir kalbin çığlığıydı. No face, no name, no number.